Gülşen abi yani bizim Abidin, derdime bir çare. İçimi döktüm, kendimi yazdım, postaladım sana. Derdin mi var? Yazsana sen de. Sırrın mı var? E postala sen de. Kapkara kutu, çare suyu Gülşen abla. Gülşen abi yani bizim Abidin, derdime bir çare. Kim inanır ki yani Gülşen abla? Oh, oh. Derdin mi var? Yazsana sen de. Sırrın mı var? E postala sen de. Kapkara kutu, çare suyu Gülşen abla.
Röportaj teklifimi kabul etti. Bugün geliyor. Çok heyecanlıyım biliyor musun? Evet, çok geniş bir söyleşi olacak. Belki yarın da gelir. Gerçekten çok heyecanlıyım. <laughs> İki gündür sıkıntıdan her tarafım kızardı. Kabul etmeyecek diye çok korkuyordum. Sen Erol Bey'i tanımıyor musun? Ama çok ünlü bir bilim adamı o. Amerika'da tıp konusunda araştırmaları var. Bak sana şöyle anlatayım. Hani pop şarkıcısı Cengiz Büngüz var ya. Onun olgun ve yaşlı hali. <laughs> Böyle anlatınca tanırsın tabii. Ayten Fransa'ya gitti. Hı. Ben de parfüm ısmarladım ama bilmiyorum getirir mi? Ne zaman yurt dışına çıksa parasız kalıyor biliyorsun. Geçen ay çıkan haberim var ya, ödüle aday gösterilmiş. Ben de yeni öğrendim. Hani şu kurabiye canavarı enflasyon canavarından kaçarken karşı yönden gelmekte olan trafik canavarının altında kaldı. Ha işte o haber.
Tamam, tamam Nihat. Hadi Nihat tamam.
Pes mi?
Ya yeter be, yeter be. Tadında bırakmazsın ki hiçbir şeyi. Hiçbir şeyin ölçüsünü bilmiyorsun ha.
Abi güreş etmenin ölçüsü nedir ki? Şimdi ben sana desem ki abi 2 litre güreş yapalım, arkasından da 2 santim karate yaparız.
Kes sesini be. Kuş beyninle bana espriler yapmaya kalkma. Şu hale bak, ne durumlara geldik. Sadece şu kapıdan girip senin yüzüne dostça bir gülümsemeyle bakmıştım.
Sonra da sırtıma hafifçe vurmuştu.
Ve sonuç, kendimi seninle güreşirken buldum.
<laughs> Hayda.
Ya bu böyle gazete kağıdıyla olmaz ki. Keşke yedek atlet getirseydim.
Hı hı.
Temiz atletim de kalmadı ki. Bütün atlet stokum tükendi. Annem yazlıktan bir türlü dönmek bilmiyor.
Temiz çamaşır kalmadı. Atlet yerine bütün masa örtülerini, toz bezlerini, dantelleri, perdeleri bile kullandım. Şu hale bak. Gazete kağıdına kadar düştük.
Keşke sırtına duvar kağıdı kaplasaydık abi ha. Kökten çözüm.
Kes sesini be. Bırak espri yapmayı şimdi. 2 saattir bir gazeteyi yerleştiremedin. Haşır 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 haşır. Nihat?
Ha?
Sen gazetenin kuponunu kestin mi?
Hiç bırakır mıyım abi? İlk kestiğim yerdir.
İyi bari. Kupon krizine giren insanlar saldırıp sırtımı bıçaklamasınlar. Tamam tamam. Yeter artık, gıdıklanıyor tamam.
Aha, tabii Meltem ya. Tabii canım, iyi bir bahçıvan bulur bulmaz kafama saç da ektireceğim. Senin için her şeyi yaparım ben ya. Ne? Onu? Hadi hoşça kal, hoşça kal Meltem. Bu kadınlara hiçbir konuda yüz vermeyeceksin ya. Senin için her şeyi yaparım deyince ne dedi biliyor musun? Benim için çarpım tablosunu ezberleyebilir misin?
Oğlum, bunun nedeni çok açık. Kız seninle ilgilenmiyor. Kendisinden soğutmak için böyle yapıyor.
Sen öyle san. Bana tarih bile verdi. Buluşma tarihi. Son perşembe.
Son perşembe mi?
Tabii. Abi bu arada bu çıkmaz ay acaba Kasım'dan sonra mı?
Neyse ki annem 10 gün sonra geliyor. Perişan oldum Nihat. Kendime bakamıyorum. Evdeki bütün arkadaşlar bana gülüyor.
Arkadaşlar.
Evet, vak vak ördek, akıllı bıdık, zıp zıp tavşan, hop hop kurbağa, şifo Mehmet, ebiyle büdü. Bunlara rezil oldum. Eve bir kadın eli değmesi gerekiyor.
Şimdi bu konuda çok başarılı ameliyatlar yapıyorlarmış abi.
Saçmalama be. O en son çözüm. Ben ne düşündüm biliyor musun? Ya Sevda'yı babasından kaçırıp yıldırım nikahı yapmak ya da sokakta gördüğüm herhangi bir kadına yalvarıp benden annem olmasını rica etmek. Lan ne yapıyorsun? O makas ne öyle?
Abi kusura bakma. Son anda aklıma geldi. Sırtına koyduğum gazetenin kuponunu kesmeyi unuttum abi.
Saçmalama be! Deli misin nesin?
Kupon! Kupon!
Kupon krizi tuttu.
Kupon!
Dur oğlum!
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 Kupon!
Şu sıralar önemli bir olay yakalayamadım Sevda. Hep böyle havadan sudan şeyler. Yok o onu hatalı sollamış, yok o onun balkonuna su dökmüş. Yani bütün bunları yazmak balyoz Fikri'de yakıştı mı canım?
Babacığım çok yakında önemli bir olay patlatırsın, hiç merak etme. Artık yolsuzluk mevsimine giriyoruz.
Ha, yalnız bu ara bir şirket hakkında ihbar aldım. Büyük bir arsa yolsuzluğu. Ama ne derece doğrudur bilemem tabii. Şimdi
Alo. Ne? Geldi mi?
ben burada olacak? İşe düşeceğim. Ben bırakmam bu işin peşini. Yani yaz altta kararsızım Sevda. Aa, ne zaman gitti bu kız?
Evet, çok iyi bir çocuk. Şimdi bateri çalmaya başladı. Hı hı, hı hı, doğru. Evet. Benim başka planlarım var. Ben Amerika'ya gitmek istiyorum. Evet, evet.
Anne, anne, anne.
Babanım oğlum ben. Daha iyisin değil mi oğlum? Ha? Ya çok korktun Ozan ya.
Evet baba ya, çok korktum. Ya şu çarşaf pek o kadar etkili olmadı ama içinden sen çıkınca daha çok korktum vallahi.
Yok ya. E ne yapayım, o şirret kuzene ciyak ciyak bağırınca ben de onun korkusuna paldır küldür girmek zorunda kaldım o diye. Hadi al biraz daha su iç bakayım, çok korktun sen.
Ne? Biraz daha mı su?
Hı.
E zaten 4 yudum içtim. Daha fazlası seni çok sinirlendiriyor biliyorum.
Aa, yapma böyle şeyler, bir parçacık fazla suyu mu esirgeyeceğim senden? Al iç oğlum.
Bak bedava değil mi?
Ama yapma Ozan ya. Ya bizi de bir duyan olsa sanki baba evlat değiliz de işverenle sendika temsilcisiz gibi düşünecek ya. Ama eğer tabii seni <laughs> rahatlatacaksa su için oraya birkaç kuruş bırakabilirsin. <laughs>
Teşekkür ederim, 2 yudum içtim.
Oh, afiyet şeker olsun. Bak ne demişler oğlum? Kaz gelen yerden tavuk esirgemeyeceksin. Tabii senin için söylemiyorum ama yani en iyisi ne biliyor musun? Hem kazı alacaksın hem tavuğu geri vermeyeceksin. <laughs> Bunu da bir hayat dersi olarak kabul etmeni rica edeceğim senden.
Baba o yaptığın betimlemedeki kaz ben oluyorum galiba.
Evet maalesef. Evet sen oluyorsun.
Neler düşündüğünü sorabilir miyim?
Bak oğlum, <clears throat> bir baba için en büyük mutluluk nedir biliyor musun? Evladının büyüdüğünü görmek. Zaman böyle su gibi akıp gider. Yıllar yılları kovalar. Bir de bakmışsın ki oğlun büyümüş, boyu senin boyunu geçmiş, ayakkabı numarası ayakkabı numaranı geçmiş. Artık sana bakmayacak olan genç kızları tavlamaya başlamış. Fakat bunların en önemlisi ne biliyor musun? Bir iş sahibi olup biraz para kazanıp aile bütçesine katkıda bulunması.
Baba bunda yeni bir şey yok ki, sen zaten beni 4 yaşımdan beri bir sürü işe verdin.
Tamam ben seni işe verdim ama annen geri aldı oğlum. Aa, artık büyüdün, eşek kadar yani aslan gibi adam oldun oğlum. Bak Ozan'cığım, bizim ailemiz öyle zengin bir aile değil. Geçinebilmek aile içinde bir bayrak yarışını gerektirir.
Baba sen tedavülden kalkmış paraları sandıklarda saklamayıp zamanında harcayabilseydin biz şimdiye milyarderdik.
Ne yapayım? O zaman öyle bir hataya düşmüş olabilirim. Ama şimdi böyle bir hata yapmayacağım. Çünkü yanımda böyle atılgan, çalışkan bir genç var.
O ben mi oluyorum?
Evet sen oluyorsun. Ozancığım bak sana çok güzel bir iş buldum. Biliyorum ruhunda belki çaycılığa yer yok ama bu sefer bulduğum işi seveceksin biliyor musun?
Nedir o iş?
Ya çok güzel bir iş buldum.
Hayır baba hayır, imkanı yok. Ben falcı kadın falan olmak istemiyorum. Falcı kadın olamam ben.
Saçmalama oğlum ya. Sen bu memlekette bir yıl içinde falcılara kaç milyar lira para veriliyor biliyor musun?
Ya bu beni hiç mi hiç ilgilendirmiyor. Bu benim hiç bilmediğim, üstelik üç kağıt kokan kirli bir iş. Ya sen benden neler istiyorsun İnanamıyorum. Hem falcı olmamı istiyorsun hem de kadın.
Oğlum, salak oğlum. Sen öyle albenisi olan çekici bir kadın olacak değilsin ki. Bilakis erkeklerin hiç hoşlanmadığı, nefret ettiği acayip bir kadın olacaksın. Eğer seni rahatlatacaksa bunu da söyleyeyim yani.
Ya of baba ya, aman be.
Bana bak, beni oraya getirtme.
Babacığım, bir saniye. Bak seni kimle tanıştıracağım, Erol Bey.
O Profesör Erol Bey.
Nasılsınız efendim?
Sağ olun efendim.
Sevda Hanım gibi gerçek bir sanat eserini yarattığınız için size teşekkür etmek isterim.
Ah, bu da arkadaşımız Emel.
Küçüğüm, merhaba.
Aa, Cengiz Güngüz'le bir akrabalığınız var mı?
Emel.
Zararı yok canım. Cengiz'e, Büngüz'e benzetilmeye alıştım. Aslında bu benim de hoşuma gidiyor. <laughs> Bence bu ülkemizin gençliğinden ve dinamizminden kaynaklanıyor. Ve şarkıcılara, pop şarkıcılarına endeksli tutulmak aslında hoş bir şey.
<laughs> Çok hoşgörülü, alçak gönüllü davranıyorsunuz. Aslında röportaja başlamadan önce sizi tanıştırmak istediğim biri daha vardı.
Tabii.
Abidin nerede? Abidin benim
Yani Abidin gazetenin dert ablasıdır ve bizim de arkadaşımızdır. Öyle değil mi Sevda?
arkadaşımız mı baba?
Tabii.
Hayda!
Tamam, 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 tamam.
Aa,
Abi! Cengiz Güngüz ne zaman yaşlandı ya?
bu Abidin arkadaşımız.
Ne?
Abidin Bey harikasınız. Kimi insanların böyle ilkel diyemeyeceğim ama otantik davranışlarını aslında çok severim. Ciddi bir iş yerinde güreş. <laughs> Harika. Şayet tekrar edebilirseniz bunu kameraya alıp Amerika'daki öğrencilerime izletmek isterim.
Tabii deve güreşte yaparız değil mi abi?
Kesme.
Erol Bey'le yurt dışındaki başarıları ve tıp alanında dünya çapında yaptığı yeniliklerle ilgili geniş bir röportaj yapacağız. Onun için geldi buraya Abidin.
Öyle mi?
Evet.
Aslında yurt dışında birçok başarıya imza atmış çok fazla insanımız var. Bir sürü.
Ama Erol Bey çok farklı.
Yo yo, Abidin Bey haklı. Bunu aslında fazla abartmayalım.
Tabii değil mi? Normal bir şey yani.
Evet.
Ben buna katılmıyorum. Bence olgunluğunuzdan, hoşgörülü davranmanızdan böyle söylüyorsunuz. Siz çok başarılısınız.
Evet ama bu başarılarımın bedelini şimdi yalnızlığımla ödüyorum. Hele sizin gibi böyle güzel bir hanımla tanıştıktan sonra çalışmakla ne kadar vakit kaybettiğimin farkına vardım.
Ben de yurt dışında birçok başarılara imza attım. Evet. Daha ya bu sabah Amerika'dan teklif geldi Sevda.
Aa, ne teklifi?
Ya nedir o? Washington Post gazetesinden dert ablası olmam için teklif geldi.
Washington Post olmasın.
Post. Evet ben ne dedim? Post mu dedim pardon. Soda içtim de ondan aklım karıştı. Post. Yani gördüğünüz gibi ben de yurt dışında birçok başarılara imza atabilme şeyine sahip ve Amerika'dan daha henüz...
Abi. Abi dükkan açık kalmış, dükkan.
<laughs> Önemi yok canım, olsun.
Herhalde güreş ederken oldu. Abi senin burnunda da bir şey var ya.
Kesme, sus!
Her neyse biz artık röportajımıza başlayabiliriz herhalde.
Röportaja başlamak mı? Bu o kadar basit değil küçüğüm. Başlayan yalnızca röportaj değil, hayatım anlam kazanmaya başlıyor.
Ama siz çok şey yaşamış olmalısınız.
Evet, yaşam hakkında ölmek üzere olan bir kaplumbağa kadar size çok şey anlatabilirim. Ama ben sizi dinlemeyi tercih ederim.
Hayda!
Kes, kes.
Erol abi! Bak bak bunu yaparken de çek abi bak Erol abi.
Kes be, kes.
Deve güreşi yaparken çek abi ha.
Bırak oğlum, salak mısın nesin, bırak.
Tamam, devam edin çocuklar, çekerim. Çok otantik ya.
Hadi, hadi, abi, abi bak, abi sen.
Sen Allah bildiği gibi yapsın.
Öküz güreşi bilir misin?
Çekil be.
Ha, öküz güreşi.
Öküzüne de ineğine de başlayacağım şimdi.
Bak çok daha iyidir. Deve güreşinden daha iyi.
Bırak beni.
Erol abi öküz güreşi yaparken de çek.
Bırak beni. Bırak beni.
Abi hayda. Hayda.
Çok başarılı olacağız Ozan, çok. Şu çarşafın altında çok terledim, çok sıkıldım ama çok da değerli bilgiler elde ettim biliyor musun? Bunların hepsini sana öğreteceğim, ezberleteceğim. Bak mesela bunlardan bir tanesi Abidin'in annesi 10 güne kadar yazlıktan dönüyormuş. Sonra Sevda'nın her tarafı kızarmış. <laughs>
Ya bunlardan bize ne baba ya?
Ozan ne biçim ses o öyle, ne konuşmuştuk hani?
Bunlardan bize ne oğlum?
<laughs> Aferin, ne güzel ya. Bana bak, en önemlisi tanınmamak. Vallahi seni bir tanırlarsa ikimizi de katrana ve tüye bulayıp şehir dışına atarlar. <laughs> Benim verdiğim bilgileri onlara söyleyince ne kadar şaşıracaklar bilemezsin. <laughs>
Yani onları dolandırınca demek istiyorsun.
Ya sen ne kadar doğrucu davulsun oğlum be. Ve sen benim oğlum olamazsın. Bir gün böyle seni ışığa tutup bakacağım bakayım telin var mı?
Ne teli baba?
Filigran, filigran.
Ya filigran ne?
Yani paranın içindeki tel demek istiyorum. Her neyse. Sen şimdi onlara benim söylediklerim şeyi tekrar edince çok şaşıracaklar. Bir de ileriye dönük bir şeyler söyleyince adam akıllı para verecekler. Vallahi çok iyi olacak. Sen hazır mısın?
Hazırım.
Dur bakayım sana. Vay be, vallahi seni bu kılıkta babam bile tanıyamaz. <laughs> Aa teyze sen kimsin? Oğlum nerede benim bakayım?
Uf baba ya, aman be.
Ne aman besi ya. Hem bundan sonra senin ismin değişiyor biliyor musun? Sana bir şey diyeceğiz bundan sonra. Hamdiye bacı.
Ya Hamdiye mi? Ben Tuğçe diye düşünmüştüm ya.
Hadi saçmalama oğlum. Tuğçe diye falcı ismi olur muymuş?
Sen benim başımın cezası mısın be?
Abi ya yapma ya, ben bunu hak etmiyorum.
Başımın cezası mısın sen benim?
Seni uyardım, rezil olmaktan kurtardım diye bütün bunları niye hak ediyorum ben?
Uyarmışmışmış. Lafa bak. Tam o sırada ben Erol Bey'le bir kişilik savaşına girmişim. Bir gurur mücadelesine girmişim. Sevda onun olgun, gün görmüş tavırlarına kaptırmış kendini. Fikret Bey de tam aradığım damat diye düşünüyor. Ben bütün karizmamı kullanıp adamı yenmek üzereyim. Washington Post olayını bulmuşum.
Dost abi.
Sana sormadık be. Washington Post olayını bulmuşum.
Ha?
Karizmam onu yenmek üzere. Sen bana ne dedin?
Ne?
Abi dükkanların açık. Lafa bak. Abi dükkanların açık. Bütün karizmam gitti. Neye benzedim biliyor musun? Eski Türk filmlerindeki komik yardımcı aktörlere benzedim.
Ya kusura bakma, ben bunu böyle düşünmedim.
Düşünmedin tabii. Sen ne düşünürsün ki zaten? İş dükkanlarla da bitmedi. Yok deve güreşi, yok eşek güreşi, yok öküz güreşi. Nihat, O adam çok tehlikeli bir adam.
Yok ya abi, iyi bir adam ya. Olgun, hoşgörülü. Düşünsene bizi filme çekip Amerika'da gösterecek. Sinema endüstrisinin beşiği orası.
Gördün mü? Sen bile kapılmışsın adama. Sevda, o da kapıldı. Zavallı Sevda. Buna izin vermemeliyim. İlk iş olarak onları bulmalıyım. Adam aç bir timsah gibi ağzını açmış Sevda'nın içeri girmesini bekliyor. Ve üstelik o timsah ağzını bir parfümeri dükkanının kapısı gibi göstermekte de çok usta.
Abi bir saniye, bir saniye ya. Şu lafları yazıp bana verebilir misin? Hiçbir şey anlamadım. Belki birkaç defa okursam anlayabilirim ha.
Vaktim yok, gitmem lazım.
Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen haklıydın ya.
Ne?
Sen haklıydın. Yani ben o deve güreşi, öküz güreşi muhabbetini hiç açmamalıydım. Daha iyi bir şey bulalım ki Erol Bey bizi filme çeksin. Uzun eşek. Nasıl ama? Ha?
Senin Allah uzun eşeğini de, uzun eşeğini de.
Abi uzun eşek ya. Çok iyi bir. Atasporum olsun.
Ne diyorsun sen be?
Bu teybe bence hiç gerek yok Sevda. Duygular tarafından nereye sürükleneceği hiç bilinmeyen bu tatlı sohbetin arasında böyle mekanik bir cihaza hiç gerek yok.
Tatlı bir sohbet olacağından eminim. Fakat yine de bunun bir iş konuşması olduğunu unutmamalıyız. O yüzden teyp aramızda dursa daha iyi olacak.
Tabii küçüğüm.
Şimdi ben sizin başınızdan bir evlilik geçtiğini biliyorum. Bu evlilik hakkında bize ne söyleyeceksiniz?
Onun bir evlilik olmadığını söyleyebilirim. Orta yuvarlığa sıkışmış iki derbi takımı gibiydik. Kavga, dövüş, entrika ve sonuçta ne sevgi ne de saygı kaldı. Birbirimizin sesini telefonda duymaya bile tahammülümüz yoktu. Mecbur kaldığımızda fakslaşırdık.
Anlıyorum.
İşte bu yüzden kadınlarla fazla yakın olamıyorum yavrucuğum. Seni ürkütmek, üzerine fazla gelmek istemem ama seninle aramızda olumlu bir elektrik hissediyorum.
Ama daha beni tanımıyorsunuz bile. Evli olabilirim, nişanlı olabilirim, siyah kuşak karateci olabilirim. Ya da ne bileyim boş bir çay bardağı, siyah beyaz gösteren karlı bir televizyon olabilirim. <laughs>
Kendine haksızlık etme küçüğüm. Bak, nişanlı olman, yalnız olman, geçmişe dönük tatsız anılar, yürekteki eski maceradan kalan bir sızı, bütün bunlar beni hiç ilgilendirmiyor. Beni asıl ilgilendiren şu gözlerdeki kocaman parıltı, yürekteki güvercin kıpırtısı ve yaşama atılan o ürkek adımlar.
Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Rica ederim Asım Bey, ısrar etmeyin. Ben böyle şeylere inanmam. İstemem öyle şeyleri.
Ya Fikret Beyciğim şaşıracaksınız. Bu çok farklı bir falcı.
Aa.
Bildiğiniz gibi değil. Bir deneyin, hayret edeceksiniz ya. Vallahi. Hadi ne olur bir hır deyin. Zaten çay da içmiyorsunuz. Hiç olmazsa şu isteğimi yerine getirin. Ne olur ya.
Peki ama bir şartla.
Nedir o?
Ben bu falcıyı köşemde yazar, ipliğini pazara çıkarttırırım.
Tamam, daha iyi reklam olur. Vallahi falcı değil sanki 100 megabayt bilgisayar. Her şeyi biliyor ama her şeyi biliyor.
Allah Allah.
Bak çağırayım da görün. Tuğçe bacı.
Tuğçe Bacı!
Tuğçe bacım.
Tuğçe bacı mı?
Evet, kadın 70 yaşında, ailesi 70 sene önce bu ismi koymuş. Ne kadar ileriyi gören, ne kadar falcılık ve medyumluk yeteneği olan bir aile. Şaşırdım ya. Tuğçe Bacı! Tuğçe Bacı gel gel. Hah geliyor bakın. Hı.
Hey selam. Yani selamun aleyküm.
Aleykümselam teyze. Gel otur gel.
Yok yok oğlum yok. Bana zahmet etme, ben oturmayacağım, ayakta kalacağım.
Evet.
Nerede benim tasım?
Ha burada teyzeciğim. Al. Al tasını, al bakalım.
Getir getir getir. Oğlum senden başlayalım. Ya sağ elinin parmaklarını suya yavaşça sok ve çıkar. Yavaş yavaş.
Hı.
Yavaş yavaş yeter.
Yavaş Fikret Bey.
Yeter oğlum, dalgalandırıyorsun. Bak dalgalanınca bilgileri göremiyorum oğlum. Bir bakayım şimdi. Oğlum sen çok önemli bir iş yapıyorsun. Fakat bu zamanlarda pek de öyle kayda değer bir şey yok.
Ama canım bunu herkes bilir.
Sadece büyük bir şirketin yolsuzluk yaptığı hakkında bir ihbar almışsın oğlum.
Yok, yok ya sonra.
Ya o, dur bir dakika, bir dakika şimdi atasın bakalım bir şey yani. Oraya biraz para koy çünkü Tuğçe Bacı bu gibi durumlarda biraz bağış kabul ediyor. Öyle değil mi Tuğçe Bacı?
Yani işte siftah olsun bu sefer, benden olsun ha.
Ben lan ben.
Rasim Bey, yaşlı kadına el kaldırdığınızı gördüm.
Hiç. Ay, kafam kaşındı da birden <laughs> onun için böyle böyle yaptım.
Ben de gördüm.
Sus kız.
Korkmayın kızım, korkmayın. Yok, bana hiçbir şey yapamaz o. Ona öyle bir kuvvetli büyü yaparım ki kendisini paranın henüz icat edilmediği devirlere gönderirim.
Anne bu çok korkunç ya.
<laughs>
Önemli olan yedi zenci tarafından tartaklanmam değildi. Asıl önemlisi nasıl bir memlekette yaşadığım ve zencilerin böyle bir duruma nasıl sürüklendiğiydi.
Ama bu sizinki inanılmayacak bir hoşgörü.
Eğer bunun adı hoşgörü ise sanma ki kolay yakaladım bu duyguyu yavrucuğum. Benim de zayıf günlerim, tahammülsüz anlarım oldu. Eğer erdem buysa küçüğüm...
Abidin.
Abidin Bey, bu ne kadar güzel bir sürpriz.
Ne kadar güzel bir sürpriz değil mi? Hoş bir sürpriz. Hoşgörü hoşgörü diye kıza saktığını görmüyor muyum?
Lütfen hayatım, lütfen.
Bir dakika küçüğüm, belli ki yanlış bir anlama var.
Bana bak, ben senin küçüğüne de büyüğüne de bir tane...
Abidin hiç olgun davranmıyorsun hayatım.
Olgun. Değil mi? Anahtar kelime bu. Olgun. Tamam Sevda, ben sakinim. Kasım ayında satılan bir karpuz kadar olgunum. Seni ben şey için aradım. Bu Washington Post gazetesinin teklifi vardı ya.
Post.
Onu... Washington Post gazetesinin teklifi vardı ya. Onu zar zor geri çevirdim. Bu sefer de CNN televizyonundan aradılar. Şey varmış. Yeni bir program yapıyorlarmış.
CNN harika, bu çok güzel.
Ya. <laughs> Dünyanın en şahane, en muhteşem insanları o programa katılmamı istiyorlar.
Çok garip, ben de CNN'de danışmanlık yapıyorum ama böyle bir program duymadım.
Sevda, ben seninle konuşuyorum. Bu yeni bir programmış ve 13 bölümlük pilot.
Gerçekten çok sevindim.
Abidin abi!
Abidin abi ya neredesin? Sabahtan beri seni arıyorum.
Nihat, ne oluyor sana böyle evladım ya? Senin bu telaşlı hallerin beni çok şaşırtıyor. Hı? Hı?
Abidin abi kapıdan çıkarken seni uyarmaya çalıştım ama bir türlü duymadım. Pantolonun arkası yırtılmış.
Boş ver Nihat.
Ne?
Yırtılmış abi.
Değildir. Yoktur öyle bir şey.
Öyle öyle gel bak göstereyim.
Yoktur Nihat.
Abicim işte bak burası işte ya bak işte yırtılmış.
Nihat boş ver. Yoktur.
Görmüyor musun?
Tamam. Nihat. Abi, şeyden o. Annem yaz tatiline gitti. Uzun bir süredir ortalıkta yok. Şey için.
Nasıl
Tamam canım, bu kadar
Evde de.
böyle bir pantolon gezebiliyorsun?
büyütmeye gerek yok. Hepimizin başına gelebilir böyle bir şey.
Hayır, inanmıyorum Erol Bey.
Şey.
Sizin başınıza asla gelmez.
Kızım sen Amerika'ya gitmek istiyorsun. Bak orada.
Aa, vallahi doğru ya.
Ayrıca bir de genç bir delikanlı görüyorum orada. Ha?
Tuğçe bacı, birkaç kuruş atsın da öyle söyle, tamam mı?
Kızım az bir şey at o zaman hadi.
Az bir şey atlıyor ya.
Bak bir de böyle davul gibi bir şeyler çalan bir çocuk var. Aynı çocuk gördün mü kızım bak. Heh.
Birkaç kuruş daha atsın mı Tuğçe bacı?
Su soğukmuş ya, girilmez.
Kafanla ilgili bir şeyler görüyorum oğlum bak.
Bu da salak diyecek ya, bıktım artık ya.
Hayır hayır bak saç ektirmeyi düşünüyorsun, saç ektirmeyi.
Vay canına, bildi be.
Ya.
Oo Tuğçe bacı, bağışı unutma.
Aa, tabii tabii tabii. Başka neler görüyorsun Tuğçe Bacı? İstersen başka bir kanal açayım ha.
Çık çıkart çık çık çek elini. Bak göremiyorum ki.
Ben salak ne yaptın ya? At bakalım biraz daha bağış.
Oğlum sen hatalı sollama yapmışsın, hatalı sollama.
Bir dakika Tuğçe Bacı, bilemedim. Ben hatalı solama falan yapmadım. Onu yapmasını da bilmem. Gerçi ben menemenden başka bir şey yapmasını bilmem ama onu da hatalı yaparım, bilemedim.
Ya bak gördün mü? Başka bilgiler karıştırdı, elini suya soktun. Zaten ben bu falcılar arası online sisteminden çıkacağım vallahi.
Evet yedim anne. Evet doydum. Yedim yerine kemirdim desem daha doğru. Televizyonun içinde bir parça tulum peyniri buldum, onu yedim. Evet, güzel günlerimde saklamıştım onu yememek için. Bilirsin, sevmem hiç. Ne? Fena değildi anne. Yeşil kısımları hariç tadı hiç fena değildi. Aboş maboş deme bana anne. Artık biraz daha mesafeli olalım. Ne kadar mesafeli? 40 yaşında bir adamla annesi kadar mesafeli. Çamaşır mamaşır yok anne, kalmadı. Hiçbir şey kalmadı. Şu anda sana ne giydiğimi söylesem yine acındırıyor dersin. Söylemeyeceğim. Hadi tamam anne, hadi. Ne? Peki anne.
Tamam mı? Ya anne ya. Gulu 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 gulu. Gulu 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 gulu. Tamam mı? 2 yaş, 5 yaş, 10 yaş, 15 yaş, 30 yaş, 37 yaş.
Sometimes I get to feeling I was back in the old days, long ago. When we were kids, when we were young, things seemed so perfect, you know. The days were endless, we were crazy, we were young. The sun was always shining, we just lived for fun. Sometimes it seems like lately, I just don't know. The rest of my life's been just a show. Those were the days of our lives. Bad things in life were so few. Those days are all gone.
Günaydın. Kusura bakmayın biraz geciktim.
Günaydın.
Günaydın abla.
Günaydın.
Seninle ikinci bir güne daha başlamak o kadar keyifli ki küçüğüm.
Ah, teşekkür ederim Erol Bey. Ancak söyleşi biraz ağır gidiyor. Ben sizin yaşamınızı, başarılarınızı daha fazla irdelemek istiyorum.
Sohbetimizin ağır gitmesinden hiçbir şikayetim yok küçüğüm. Yalnız söyleşimizin ağır gitmesini birazcık da Abidin Bey etkiledi.
Abidin? Lütfen siz onun kusuruna bakmayın. Aslında çok değerli, çocuk ruhlu, eğlenceli biridir Abidin. Sahi Abidin nerede Nihat?
Ya daha gelmedi abla, ben de onu bekliyorum. Erol Bey'e çekecek ya, uzun eşek oynayacağız.
Sakın ondan böyle bir şey isteme. Abidin? Sen misin?
Seda, küçüğüm, benim. Nihat, küçüğüm.
Büyüğüm.
Abidin, bir gecede olgunlaşmasının nedeni ne? Hormon mu kullanıyor yoksa ruhunu Şemsettin'e mi sattı? Bu soruların cevabı gelecek bölümde. Nihat, Abidin'in ruhundaki Şemsettin'i nasıl çıkarıyor?
Gülşen abi yani bizim Abidin, derdime bir çare.
Bu da gelecek bölümde. Asım, kurabiyeyi yedikten bir süre sonra kafayı üşütüyor ve herkese, pardon bu geçen bölümdeydi.
İçimi döktüm, kendimi yazdım, postaladım sana. Derdin mi var? Yazsana sen de, sırrın mı var? E-postada sen de, kapkara kutu, çare suyu, Gülşen abla.
Gülşen abi yani bizim Abidin, derdime bir çare. Kim inanır ki yani Gülşen abla? Oh, oh. Derdin mi var? Yazsana sende. Sırrın mı var? E-postala sende. Kapkara kutu, çare suyu, Gülşen abla.